Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tariflerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeği için modası hiç geçmeyen güveçte orman kebabı tarifi vereceğim. Vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle yarım kiloya yakın kuşbaşı doğranmış eti düdüklü tencereye dört beş yemek kaşığı sıvı yağ koyup kavurmaya başlıyorum. Ocağın altını yüksek ateşe ayarladım. Etin mühürlenmesi ve kuru kuru olmaması için ilk başta yüksek ateş çok önemli. Kavurma aşamasında tuz da eklemiyorum. Tuz etin suyunu bırakmasını sağlıyor ve kuru kuru oluyor. Bu aşamada kesinlikle tuz koymuyorum. Birkaç dakika sonra et sulanmaya başlıyor zaten. Ara ara karıştırmayı da ihmal etmiyorum. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başlıyor ve hazırlamış olduğum bir buçuk litre kadar suyu ekleyip düdüklü tencerenin ağzını kapatıyorum ve otuz iki dakika pişmesi için alarm kuruyorum. Suyu tencerenizin sınırı ne kadarsa o kadar fazla koyun. Et suyunu videonun devamında kullanacağız, göreceksiniz. Bu arada etim pişerken ben sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Malzemelerimin hepsini doğrayıp sonra kızartma aşamasına geçeceğim. dört adet orta boy patatesi küp küp doğruyorum. iki tane büyük boy patlıcanım var. Patlıcanları çok küçük doğramama gerek yok. Yapısı gereği zaten kızartırken küçülüyor. Derin bir kasenin içini suyla doldurup doğradığım patlıcanları ekliyorum ve içine bir tutam da tuz ekliyorum ki bir süre tuzda beklesin ve patlıcanların acısı çıksın. Bir tane büyük kapya biberi gördüğünüz boyutta doğruyorum. Keşke iki tane doğrasaymışım. Hem çok güzel renk verdi hem de çok lezzet katıyor. Siz de eğer seviyorsanız iki tane doğrayabilirsiniz. İki tane köy biberim var. Onları da orta karar doğruyorum. Evde küçük kuru soğanlarım vardı. Daha önceden ayıklamış ve yıkamıştım. Ben çok küçük oldukları için doğramıyorum ve bu halde bütün olarak kullanacağım. Siz normal boyutta bir iki tane kuru soğanı küçük küçük doğrayabilirsiniz. beş altı diş de sarımsak doğrayıp hazırladım. Tüm malzemelerimi doğradım. Artık kızartma aşamasına geçebilirim. Kızartma tavama sıvı yağ ekledim. Yağın hazır olup olmadığını anlamak için bir püf noktası vereyim. Bir tahta kaşıkla gördüğünüz gibi yağı karıştırıyorum ve tavanın ortasında durduruyorum. Eğer tahta kaşığın ucunda gördüğünüz gibi köpükler çıkıyorsa yağımız kızartma için hazır demektir. Yüksek ateşte sırasıyla ilk önce patateslerimi kızarttım. Sonra biberleri. Ardından son olarak patlıcanların hepsini tavaya koydum ve bir kapak kapattım. Ocağın ateşini ise orta ateşe aldım. Daha güzel piştiler. Süre olarak da üç dört dakika pişti diyebilirim. Bu arada kızaran tüm malzemelerimi havlu kağıt serdiğim bir tepsiye koydum. Tüm malzemeyi karıştırırken harmanlamak daha kolay olacaktır. Tabii karıştırmadan önce havlu kağıdı çıkarmayı da ihmal etmeyeceğim. Patlıcanları da tepsiye aldıktan sonra yeni bir tava çıkardım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağı kızdırdım ve kuru soğanları ve ince ince doğradığım beş altı diş sarımsağı tavaya attım.
Çıkan kokunun güzelliğini size anlatamam. Belki bu aşamada çok küçük bir çimdik kadar da toz şeker atabilirsiniz. Daha da lezzet katar. Birkaç dakika soğan ve sarımsakları ateşte çevirdikten sonra tepsiye onları da ekledim. Düdüklü tencerede pişen kuşbaşı etimi de ekliyorum. Orman kebabı Bolulu ustaların çok yaptığı bir yemek. Onların tarifinde bezelye de kullanılıyor fakat ben bugün kullanmayacağım. Siz eğer kullanacaksanız bir su bardağı kadar da haşlanmış bezelye ekleyebilirsiniz. Baharat ekleme zamanı. Şimdi bizim evde iki tane bebek olduğu için ben çok baharat kullanamıyorum maalesef. Çok sevmeme rağmen acı da kullanamayacağım. Sadece bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı toz biber ve bir tatlı kaşığından biraz fazla kekik ekliyorum. Siz kendi damak zevkinize göre ayarlama yapabilirsiniz ama uyarayım, bu haliyle bile aroması oldukça güzel ve lezzetli. Bence tek ekleme acı biber olabilirdi. Tüm malzemeyi güzelce harmanlıyorum ve daha önceden hazırladığım güveç kaselerine paylaştırıyorum. Kullandığım malzemelerle sekiz tane güveç kasesi doldu. Gördüğünüz gibi tüm renkler birleşti ve başta da söylemiştim, kapya biberin kırmızısı çok tatlı görünüyor. Şimdi sos hazırlama zamanı. Ben et suyu kullanacağım. Siz dilerseniz normal su da kullanabilirsiniz. Derin bir karıştırma kasesine et suyunu ekledim. İçine bir buçuk yemek kaşığı kadar salça koydum ve karıştırdım. Salçalı suyum hazır. Güveç kaselerinin içine hazırlamış olduğum salçalı et suyunu paylaştırıyorum. Tüm malzemeleri sıvı yağda kızarttığım için ayrıca sıvı yağ kullanmıyorum. Sadece lezzet katması için fırına koymadan önce üzerlerine bir çay kaşığı ile küçük küçük tereyağlar bırakıyorum. iki yüz derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırının ortasındaki ızgara teline sekiz adet güveç kaselerinin tamamı sığdı ve yirmi dakika güzelce pişiriyorum. Evet, orman kebabımız hazır. Buram buram kokusu beni benden aldı. Adına neden orman kebabı dendiğine dair pek bir fikir veremesek de oldukça kolay ve sevilerek yenen bir yemek olduğunu düşünüyorum. Bir kaşık yemek yedirmek için türlü uğraşlar verdiğim çocuklarım bile afiyetle ve keyifle yediler. Tarifsiz bir mutluluk bu. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Video tariflerimizi beğendiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz yepyeni ve çok pratik tariflerimizden haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.